Aziziye Belediyesi ile ilgili bir video yayınlamıştık. Pek yakında falan diyordu videoda.
Evet.
Basın birimi herhalde sana atmıştı.
Fitness salonu, fitness salonu diyor.
Fitness salonu, evet yani. Fitness salonu biliyorsun artık yani apartmanların altlarında da yapıyorlar yani.
Faaliyette.
Her sitenin altında bir fitness salonu yapıyorlar yani. Tamam, belediyede mutlaka yapmış, eyvallah. Alkışlamak lazım ama pek yakında falan değilmiş. Filmin fragmanı değilmiş.
Açılmış.
Zaten film sahneleniyormuş. Efendime söyleyeyim, izlenebilirmiş. Açılmış fitness salonu Aziziye Belediyesi tarafından ama fakat lakin ancak. Biz biliyorsun yayınlamış olduğumuz videoların YouTube üzerinden yayınladığımız, Facebook üzerinden, Instagram üzerinden, TikTok üzerinden yayınladığımız için özellikle YouTube üzerinde yayınlamış olduğumuz videolarımızda eğer bir telif hakkı varsa, yani bize verilen videonun ya da yayının ya da bir görüntünün başka bir hak sahibi tarafından izinsiz bir şekilde kullanımıyla ilgili bir problem varsa, biliyorsun ki YouTube bunların altına telif atıyor, telif hakkı diyor, bir süre sonra da o videoyu kaldırıyor. Aziziye Belediyesi'nin bu fitness salonuyla ilgili sana attığı, bizim de Aziziye Belediyesi'nden gelmiş güvenilir kaynaktır diyerekten sorgulamadığımız, sorgulamadan yayınladığımız bu videoya YouTube telif attı. Demek ki yakında bu videoyu kaldırır. Neden? Çünkü bir başkası tarafından çekilmiş, bir başkasının eserini izinsiz bir şekilde kullanmış Aziziye Belediyesi. Bu izni olmadığından dolayı bunu bize atmış. Biz de kendi YouTube'umuzda, yani Erzurum Anadolu Haber T V YouTube kanalımızda yayınlayınca bize telif hakkı attığının özellikle ve özellikle altını çizeyim. Bundan sonra Erzurum basınına ya da bize görüntü atıldığı zaman oradan buradan tırtıkladığınız görüntüleri bize atıp yayınlatmayın lütfen.
Anladım.
Çünkü biz yayınlarımızı YouTube üzerinden yayınlıyoruz. YouTube'da buna telif atıyor. Bir süre sonra bu tür yayınları, bak bir üç dakikalık, iki dakikalık bir video da telif hakkı olunca bizim bir saatlik programımızı yayından kaldırabiliyor YouTube. Ne demek istediğimi anla. Bu çok önemli. Bizim bir programımız.
Anladım.
Çünkü biz bunun üzerinden manşetler yapmışız. E, bunu e, anadolu haber nokta com'da paylaşmışız. Facebook'larda, Twitter'larda, Instagram'larda, TikTok'larda paylaşmışız. Çok büyük bir emeğimiz var. Bu emeğin heba olmasına, haberimize girildiği zaman o haberin orada görülmemesine sebebiyet verebiliyor diyorum.
Yani.